Merhaba arkadaşlar, ben Osman Nuri. Bugün sizlere güzel bir deneyle geldim. Ee, bu deneyi doğrudan olmasa da dolaylı olarak günlük hayatımızda çoğu yerde kullanıyoruz. Ee, deneyimize geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce güneş panelleri, güneş, güneş panelleri ısıyla mı ışıkla mı çalışıyor? Şimdi güneş panelleri baktığımızda çoğumuzun aklına ısıyla çalışıyor olarak gelebilir. Aslında güneş panelleri hem ısıyla hem ışıkla birlikte çalışıyor. Zaten bir ışık bir ısı kaynağıdır. Güneşten aldığı ışığı güneş panelleri bir ısıya dönüştürüyor. Şu materyalimizde bakın şöyle üzerlerinde güneş panelleri olan bir materyalimiz var burada. Sizce bu ısıyla mı çalışır, ışıkla mı? Şimdi hemen bir görelim. Işıkla çalışan diyen arkadaşlarımıza hemen bir görsel yapalım. Bakın şu an çalışmıyor. Işığı yaklaştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Çekiyorum. Şimdi buradan çıkardığımız sonuç. Güneş panelleri ışıkla çalışıyor. Isıyla çalışıyor mu? Onu da birazdan göreceğiz. Şimdi şunu bırakalım. Deneyimize geçmeden önce deneyimizin gerekli malzemelerini sayalım. bir. Metal bir kaba ihtiyacımız var. bir adet yumurtaya ihtiyacımız var. Sıcak bir suya ihtiyacımız var. Ve yirmi adet şöyle oyun kartına ihtiyacımız var. Oyun kartının boş hali şurada. Ve e, bu kartlar şu sağ taraftaki gördüğünüz gibi metal yüzeyi dışa gelecek şekilde ve pürüzsüz olması gerekiyor yüzeyi. Çünkü deneyimizde böyle olması gerekli. Şu soldaki gibi olursa biraz daha e, yansıtma az olacağı için bunu tercih etmiyoruz. Şöyle pürüzsüz olduğunda şu an zaten az da olsa belli oluyor. Yansıtmalar daha bir net oluyor. Şimdi deneyimize geçelim. Metal kaba sıcak suyu alıyorum. İçerisine yumurtayı bırakıyorum. Şunları kenara alayım. Şimdi bu metal kabımıza yansıyacak şekilde bu kartlarımızı yerleştiriyoruz. Hemen ben yerleştiriyorum şurada.
Evet. Şimdi buradaki bizim kartlarımızın alüminyum folyo ile kaplamamızın sebebi bize güneş paneli gibi yansıtıcı bir özellik sunması. Bunlar güneşten gelen ışınları ve ısıyı bizim metal kabımıza yansıtarak bizim yumurtayı pişirmemize yardımcı olacak mı göreceğiz. Ya da bu panellerimiz, bizim panel olarak görüyorum bunları, bu panellerimiz bize ısıyı ya da ışığı yansıtmaya yarayacak mı? Hadi siz görelim o zaman. Öncelikle bakın şöyle ışık tutuyorum bunlara. Bakın nasıl yansıdığını. Bunlar yüzeyleri böyle şöyle kapatayım. Yüzeyleri pürüzsüz olanlar. Ve şurada en köşede pürüzlü olan var. Şimdi bu nasıl yansıtıyor, nasıl yansıtıyor bakalım isterseniz. Bir de buna bakalım. Bakın şunda daha belirgin oluyor. Şu geliş açısıyla da alakalı aslında. Böyle dik gelirse tabii yansıtacaktır. Şöyle bakın. Şu ikinci. Böyle daha az yansıyor ama şunlara bakın. Şimdi güneşten aldığımız ısı ve ışığı bu metal kabımıza yansıtaraktan bu yumurtayı pişirebilecek miyiz? Biz bu yansıtıcı yüzeyleri, şu yansıtıcı yüzeyleri günlük hayatımızda e, evleri sobayla ısınan arkadaşlarımız varsa mesela bunu soba olarak düşünelim. Şunu böyle arkasına koyarlar ki bu ısı ve ışığı, ısıyı daha çok orada direkt ısıyla çalışıyor aslında. Isıyı direkt odaya yansıtsın ve e, daha iyi ısınma sağlasın ve daha tasarruflu olsun. Bu yüzeylerimiz alüminyum folyo, yansıtıcı ve yansıtıcı bir yüzeye sahip. Şimdi belli bir süre bekledikten sonra ısındı mı, yumurta kaynadı mı göreceğiz. Ve bunun için e, birazdan şimdi dışarı bir ortama alacağım bu materyalleri ve orada e, tam olarak pişip pişmediğini göreceğiz. Ayrıca bu e, yansıtma olayını, yani şöyle güneşten ve gelen ısı ve ışığı e, biz yazın e, özellikle açık renkler tercih ederiz ki bakın şurada aslında açık bir renk e, yansıtıyor gördüğünüz gibi açık renklerde ışığı yansıtır. Biz yazın bu sebepten ötürü e, Güneşi çok, yani çok güneş yememek için tişörtlerimizi veya giydiğimiz herhangi kıyafetimizi açık renkte olmasını isteriz. Ayrıca bunu günlük hayatta aslında çamaşırları kuruturken bunu kullanırız. Ee, onun haricinde bunu genelde güneş panellerinde zaten kullanıyoruz. Onun haricinde dağ veya böyle kamp yapan arkadaşlarımız için çok e, yararlı ve ekonomik bir özelliktir bu. Çünkü e, ekstra bir şeye ihtiyaç duymadan güneşten maksimum derecede yararlanabiliyoruz. Bu özel eğitimli öğrencilerimizde ise e, bu yansıtma özelliği özellikle e, yazın e, parlak bir şeyler giymeleri ve e, güneşten etkilenmemeleri için bu özel eğitimli öğrencilerimize e, bunun iyice aslında anlatılması gerekiyor. Onun haricinde e, bu yüzeylerin yansıtma özelliği olduğu için e, direkt böyle bir yüzey varsa, herhangi bir metal yüzey de olabilir bu. Direkt oraya veya güneşe de olabilir. Direkt bakmamamız gerekiyor. Çünkü bu, şöyle tekrardan yapayım. Yani direkt bu yansıyan ışıklar gözünüze vurursa, şöyle bakın kameraya daha iyi yansıyor. Bu ışıklar direkt gözümüze vurursa ciddi bir e, tehlike yaratabilir. Şimdi dış yüzeye geçelim. Dış ortama geçelim. Evet arkadaşlar, normalde dış ortama geçecektik fakat birkaç gündür güneş çıkmadığı için burada tamamlamak istedim. Ee, güneşin ısısıyla birlikte bu alüminyum folyolarımızdan yansıyan ışık ve ısının enerjisiyle birlikte yumurtamız belli bir süre sonra haşlanmış bir duruma geçecektir. Bakın şuradan da biraz da olsa görünüyor. Belli bir süre sonra da e, ocakta pişirdiğimiz rafadan bir kıvama gelecektir. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.